Şimdi düzenle menüsünün içerisinde tekrarla, çevir ve sırala komutlarını anlatacağım. Tekrarla komutuyla başlayalım. Tekrarla komutuna girdikten sonra tekrarlayacağımız nesneyi seçmemiz gerekiyor. Diyelim ki buradaki çemberi çapraz şekilde tekrarlayacağız. Yatay da olabilir, düşey de olabilir. Buradaki çizgiler boyunca çoğaltmak istiyoruz ya da gibi düşünebilirsiniz. Buradaki tekrarların mantığı. Buradaki nesneyi, çember nesnesini seçtikten sonra sağ tıklıyoruz işlemi onaylamak için. Ardından uzaklık gidin ya da başlangıç noktası seçin diyor. Buradaki x değeri ve y değerine eğer uzaklık girersek tekrarlayacaktır. Ancak ben şu anda mouse'la seçmek istiyorum. Diyelim ki şuradaki noktayı girdim. Sonraki pozisyonu olarak burayı seçtim. Kaç orijinal dahil kaç kopya olacak? Diyelim ki 5 tane olsun. OK diyelim. Tabii yönünü aşağı doğru seçtiğimiz için aşağı doğru çoğalttı. Eğer tersini yapsaydık, Ctrl Z, tekrarla komutuna giriyorum. Çemberi seçiyorum, sağ tıklıyorum. Ardından buradaki noktaya tıkladıktan sonra bitiş noktası olarak bu çizginin boyu kadar aralıklarda bu nesne çoğaltılsın diyorum. Buradaki noktaya tıklıyorum. Orijinal dahil kaç tane? 5 tane dedik. Ardından OK tuşuna bastığımızda görmüş olduğunuz gibi bu nokta aralıklarını baz alacak şekilde çoğaltma işlemi yaptı. Aynı mantıktan yine tekrarla işleminde buradaki çemberi seçtikten sonra başlangıç noktası olarak mesela birinci nokta burası, ikinci nokta şurası olsun. Buradan bu aralık kadar mesafelerle nesneyi çoğaltacak. Nedir nesne? Daire. Daireyi seçmiştik zaten hatırlarsanız. 3 tane çoğaltsın. OK diyoruz. İşlemi onaylamak için de enter'lıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yatay şekilde buradaki nesneyi çoğaltmış oluyor. Çevir komutu ise döndürme işlemi yapıyor. Çevir komutuna girdikten sonra nesneyi seçmeniz gerekiyor. Diyelim ki buradaki polyline'ı düşey olarak çevireceğiz. Nesneyi seçtikten sonra sağ tıklayıp işlemi onaylıyoruz. Burada herhangi bir noktayı seçebilirsiniz. Döndüreceğiniz aksı seçmeniz gerekiyor. Yani döndürme noktanız neresi olacak? Diyelim ki eğer burasıysa nesneyi bu şekilde döndürme işlemi yapabilir. Ama burada yakaladığınız nokta çok önemli arkadaşlar. ESC ile işlemi şu anda iptal edeyim. Tekrardan çevir komutunu aktif etmek için Space tuşuna bastım ve buradaki nesneyi bir daha seçtim. Nesneyi seçtikten sonra sağ tıklayınca mouse'un imleci artıya dönüşüyor. Buradaki orta noktayı yakalayınca da bakın bu şekilde döndürüyor. Yani sizin yakalayacağınız referans nokta da bu noktada çok önemli oluyor. Şimdi burada CV ve CVV olmak üzere iki tane seçenek var arkadaşlar.
Alphacam'de saat yönü ve açılarla ilgili özellikle saat yönü ve saat yönünün tersi kavramı vardır. Diyelim ki saat yönünde şurası 0, şurası 3'tü biliyorsunuz. Burası 6, burası 9. Tabi bu şekilde düşündüğümüzde saat yönümüz böyledir. Saat yönü bu şekilde dönüyor ama açılar burada tersten dönüyor arkadaşlar. Açıyı pozitif değeri için tersten baz almamız gerekiyor. Yani bu şekilde açıyı baz almayacağız. Şimdi hemen uygulamayla onu gösterelim. Şimdi diyelim ki bu tarafa doğru dönmesini istiyorsak buradaki değer komutuna 90 derece yani dik bir şekilde dönmesini istiyorum. 90 yazıp OK dediğimizde diyor ki kopya orijinali dahil orijinal kaç tane? Eğer bir tane dersek bunu tamamen döndürecektir. Ama kopya bıraksın sonra bir tanesini döndürsün dersek bunu iki tane girmemiz gerekiyor. Ctrl Z ile işlemi geri alalım. Tekrar çevir işlemi yapacağım. Buradan nesneyi seçtim. Sağ tıkladım. Hadi orta noktasını seçelim. Döndüreceğiz. Döndürme işleminde buraya 90 yazıp Enter yapıyorum. Kopya dahil seçeneği bu sefer 1 değil 2 girelim. Enter yapalım. Bu şekilde döndürme işlemini gerçekleştiriyor. Açı ve çevir komutunun ilişkisi bu şekilde. Bu şekilde bir döndürme işlemi yapıyoruz. Tabi burada herhangi bir noktadan yakalamak zorunda değilsiniz. Dışarıda bir noktadan da yakalayıp döndürme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Diğer bir çoğaltma komutlarımızdan bir tanesi ise sırala komutu. Sırala komutu tıkladıktan sonra sıralayacağımız nesneyi seçmemiz gerekiyor. Bu komutu aynı zamanda AutoCAD'de array komutu gibi düşünebilirsiniz. Bu komutla da çoklu sayıda çoğaltma işlemi düzgün bir şekilde gerçekleştiriyor. Buradaki altıgen nesnesini seçelim. Altıgen nesnesini seçtikten sonra mouse'un sağına tıklıyorum. Dörtgeni çoğalt seçeneği çıkıyor. Bakın. Buradaki x değeri, y değeri ve anlamlarını biraz bahsedeyim. Öncelikle buradaki x değeri yatayda bu nesneden kaç tane istediğimizi söylüyor. Bu değer, gireceğimiz değer onu ifade ediyor. Y değeri ise düşeyde, yani y aksında kaç tane çoğaltacağımızı söylüyor. Buradaki çoğaltma arasındaki mesafe ise iki nesne arasındaki aralıklar ne kadar olacak? Çoğaltma aralıkları ve sıralama seçeneği var burada. Şimdi ESC ile bu menüden çıkalım. Tekrardan komuta giriyorum. Sırala diyorum. Buradaki nesneyi seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Şimdi x değeri bunu 5 yapalım. Aradaki mesafeyi de biraz düşürelim. 50 yapalım. Y değerini 10 yapalım. Aradaki mesafeyi 50 yapalım. Ardından tamam dediğimizde bakın bu şekilde oluşturdu. Tabi aradaki mesafeyi biz hesaplamadığımız için biraz aradaki mesafeyi fazlalaştırmamız gerekiyor. Tekrar sırala komutu. Nesneyi seçtim. Sağ tıkladım. Aradaki mesafe buraları 100 yapalım.
Ardından tamam dediğimizde bakın bu şekilde çoğaltma işlemini düzgün olarak aralıklı yapıyor. Sağ tıklayıp işlemi tamamlıyorum.